İki ayağıyla da kaleyi delebilen biri. Paris Saint-Germain'de alev alan Dembele sanki makine gibi. Baştan söyleyelim, sağını da kullanabilen bir solak ya da solu da olan bir sağlak değil. Duran toplarda istediği tarafı kendi seçmesi rakibin sinirini bozabilir. Kornerlerde solunu, penaltılarda sağını kullanması gibi. Rende yetişti. Borussia Dortmund bonservisini 35 milyon euro ödeyip bir yıl sonra 100 milyon euro kar etti. Barcelona'da İsviçre çakısı olma hayalinin önüne sakatlıklar geçti. 6 sezonda 799 günü sakatlığa gitti. Bu toplamda 2 yıldan fazla bir süreye tekabül eder. 2023'te Paris Saint-Germain 50 milyon euro ile transferi bitirdi. Geçen sezon 42 maçta 6 gol, 12 asist kaydetti. Bu yıl 37 maçta 30 gol, 6 asistle fitili ateşledi. Lig 1'de son 11 maçta 16 gol attı. Robben'in iki kanatta da oynayabilen hileli bir versiyonu gibi. Yeteneği onu Avrupa futbolunda özel kılıyor. 27 yaşında açılan Dembele Fransa'da gol krallığına koşuyor.